Evet arkadaşlar, bugün ee, burada başlayacağız. Ve çok güzel. Şöyle. Ee, bu çok güzel bir seri olacak. Bu seriyi bilmeniz lazım. Hmm, ben burada şimdi şeyden döneceğim. Şöyle, şöyle, şöyle. Abi. Siz de birazcık daha geniş yapın ya. Allah'ım. Geniş yapsanız ne olacak ya? Allah'ım. Bak ya, bak ya. Abi ya, bu ne be? Aman ne olacak? Geldik işte. Ee, çok az bir şey kaldı. Ee, hemen geldik. Bakın şuraya ve görüyorsunuz. Ayaklarım olsun. Evet, size bir şey kalsın. Bu ne be? Meğer bir kelimeni dinlemiyorum. Sen.
Hiçbir şeye zerre üzülmeyen, sen nasıl bir insansın? Ölür müsün ölmesen?
Fenahlığını şimdi tut biraz.
Aşk seni de beni de
Ee, birisine fenalık gelmiş. Ee, ona onun için şöyle bir şey yapacağız. Fark edeceğiz. Şöyle klimayı klimada soğuk açacağız. Şimdi donacak. Don bakalım görelim. Bana ne, ben öyle şeyler yapamam. Yani ne yapıyorsan yap. Geldim arkadaşlar bu arada. Gelince geldim ve bu aralar çok ötmüşümüz kirlenmiş. Ona göre pasman yapacağız. Yani pasman dediğim ötmüşü yıkayacağız.
Şeye zerre üzülmeyen, sen nasıl bir insansın? Ölür müsün ölse? Aşk seni de beni de
Dur bakalım. Şu al. Şuraya park edebiliriz ha. Lan. Şuraya da park edebiliriz. Şuraya park edelim gitsin. Ama dümdüz yolda küpe gündüz. Evet arkadaşlar ama e, bugünler e, birazcık aralıklıyız. Ama hmm, öyle bir şey var ki bu oyunda. Bu oyun bunu yükleyen çok kötü bir hata yapmış olmuş. Yani on saat bekleyecek, on bir saat, bir saat bekleyecek. Hmm, e, o günlerde bakın. Şimdi altmış iki ya, altmış iki ceza tamam. Hmm, biraz daha para gelecek. Ee, abi bu ne ya? <coughs> Bu arada biraz hastayım. Hmm, hasta olduğumdan biraz e, videoyu kapatmak üzereyim. Reklam geldi. O reklamdan sonra ve video bitmek üzere. Hmm, kanalımızı beğendiyseniz abone like, abone like atın. Ee, kanal
Aşkım aşkım aşkım.
ve
Ne oldu aşkım?
like atıp abone, sağda solda
Aşkım, karşı komşumuz Necmi amcanın karısı var ya, iki gündür niye dışarı çıkmadığını buldum.
sağda solda iki tane video çıktı ve bay bay.
Merak ettim. Niye çıkmıyorlarmış?
Yukarıdaki komşuları duymuş Hatice.